Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Peygamber Efendimiz'e, âli ezvacı tahirata, ehli beytine, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cenab-ı Hak hakkı hak bilen, hakka ittiba eyleyen, batılı batıl bilen, batıldan ictinab eyleyen kullarından eylesin. Rızasını kazandıracak salih ameller ve takva üzere bir hayat yaşamayı, rızasına muhalif işlerden, her türlü haramdan, yanlıştan, batıldan uzak durabilmeyi ve inşallah da iman ve şehadet üzere teslimi ruh etmeyi nasip eylesin. Değerli cemaat, kıymetli müminler, ihvan-ı din. Bu sohbetimize de bir menkıbe ile başlayalım. Cenab-ı Hak bize rızasına uygun hakkı anlatmayı, konuşmayı, dinlediklerimizle de amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Gençliğinde Allah'a ibadet eden, zaman sonra nefsine uyan, şeytanın aldattığı, yıllarca isyanla, oyunla, eğlenceyle hayat tüketen, günün birinde de aynanın karşısına geçip saçındaki, sakalındaki beyazları, akları görünce kendi kendine eyvah ya Rab, ben sana karşı mahcubum. Vaktiyle ne güzel gençliğimde sana ibadet ederdim. Şimdi ise yıllarca senden koptum, uzaklaştım, nefsimin, şeytanın bendesi, esiri, kölesi oldum. Acaba dönsem kabul eder misin ya Rabbi?
Kendisine hatıftan şöyle nida geldi. Kulum, evet gençliğinde bize ibadet ederdin, sen bizi severdin, biz seni severdik. Sonra sen bizden uzaklaştın, bizi terk ettin ama biz seni terk etmedik. Yani siz Allah'ı terk etseniz de Mevla bizi terk etmiyor. Bak hala yaşıyoruz, nefes alıyoruz, rızık veriyor, nimet veriyor. Dönersen elbette bu kapı sana da açık. Mevla Teala bütün hatalarımıza, yanlışlarımıza, kusurlarımıza, günahlarımıza, masiyetimize rağmen o kapıyı hep açık tutuyor. Rabbim o kapıdan giren kullarından, rahmetten istifade eden kullarından eylesin. Hele şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayının şeytanlar zincire bağlanmış, cennet kapıları açılmış, cehennem kapıları kapanmış, rahmetin adeta sağanak misali yeryüzüne yağdığı bu günlerde kendini Allah'a affettiremeyen, şu Ramazan-ı Şerif ayında da eğer kendini Mevla Teala'ya kabul ettiremeyecekse eyvahlar olsun Efendimizin dediği gibi Rabbim bizi bu günlerin, bu gecelerin kıymetini bilen kullarından eylesin. Ama maalesef mateessüf üzülerek hani insana dünyada verilen en büyük sermaye ömür sermayesidir. İnsanın dünyada sahip olduğu en kıymetli şey, hani sorsak desek ki dünyada vazgeçemeyeceğin, terk edemeyeceğin, sana göre en kıymetli, en değerli şey nedir diye sorsak, kimisi kapıdaki arabayı gösterir, kimi bilmem kaç milyonluk villasını gösterir, kimi bankadaki parasını der. Ama aslında en büyük sermaye, en kıymetli bize verilen dünyalık nimet ömür sermayesi. Ömür bittikten sonra kapındaki arabanın da, villaların da, yerin, arsan, paran, pulun da onun da kıymeti yok. Ama bu ömür sermayesini ki malum takdir edilen ömür belli. Ahir zaman ümmetiyiz. yetmiş, seksen, doksan seneye çıkmayan çok nadir bir hayat yaşıyoruz. Ama gel gör insanların çoğu bu sermayeyi boşa heba ediyorlar. Çok har vurup harman savuruyorlar. Efendim ömrün, vaktin, zamanın kıymetini bilmiyorlar. Oyunla, eğlenceyle, yemekle, gezmekle, tozmakla ömrü heba ediyorlar. İnsanların çoğu gaflet içerisinde maalesef. Çok azları verilen bu ömrü, bu nefesi Allah'ın razı olacağı şeylerle tüketmek çok azlarına nasip oluyor. Allah bizi o azlardan eylesin.
Şimdi insan hayatı hak ve hakikati anlayabilecek olduğu kadar aslında çok uzun bir hayat. Yani Mevla'nın bizi yaratış gayesini anlamak için bize verilen ömür yeter mi? Yeter. Ama yapmamız gerekenleri tehir edemeyeceğimiz kadar da kısa bir hayat. Hak ve hakikati anlayabilecek olduğumuz kadar bir hayat, yani yirmi yaşındaki bir adam da hakikati anlayabilir. Hakikati anlamak için senelerce yaşamaya gerek yok. Ama yapman gerekenleri terk edemeyecek olduğun kadar kısa bir ömür yaşıyorsun. Ne demek istiyorum? Mus'ab radıyallahu anh şehit olduğunda kaç yaşındaydı? otuz yaşlarındaydı. Sahabenin birçoğuna bakın, şehit edildiklerinde otuzlu kırklı yaşlardaydılar. Onlara otuz sene cenneti kazanmak için yetti mi? Yetti. Firavun kaç yaşında geberdi? dört yüz yaşında. Demek ki dünyada çok yaşamak marifet değil. Uzun yaşayıp Firavun gibi hakkı hakikati görmeden kafir olarak ölmek mi? otuzlu yaşlarda hakkın yolunda Rabbin razı olacağı bir ölümle Rabbe kavuşmak mı? Asıl olan ahiret hayat. Ve innel ahire lehiyel hayvan. Mevla diyor ki bu dünya geçici, bu dünya fani, bura imtihan yeri. Bu imtihanı yirmi yaşındaki de kazanabilir, altmış yaşındaki de kazanabilir, yirmi yaşındaki de kaybedebilir, yüz yirmi yaşındaki de kaybedebilir. Yaşla alakası yok. Hak hakikat ortada. Kabul ettin, o istikamette yürüdün, kazandın. Şairin dediği gibi, seni anmam için beni uzaklara attın, her şeyi benim, beni de kendin için yarattın dediği gibi. Biz bu dünyaya Allah'ı anmak, Allah'ı tanımak, Allah'ı bulmak, Allah'ı bilmek ve ona kulluk için yaratıldık. Her şeyi de Allah bizim için yarattı. Her şey bizim için, biz Allah için yaratıldık. Ama biz maalesef bizim için yaratılanları bizi kendi için yaratan Allah'a tercih ediyoruz. Yani evi, arabayı, parayı, makamı, yeri, yurdu, Allah diyor ki bunlar sizin için, size hizmet etsin diye yarattım. Bu dünyayı sizin emrinize verdim. وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Yerde gökte ne varsa hepsini size amade kıldım diyor Allah. Ama gel gör biz bizim için yaratılan şeyler için yaşıyoruz. Niye yaşıyorsun? Hayatın gayesi ne? Sor Müslümana. Niye yaşıyorsun?
İyi bir gelecek sahibi olmak, çoluğa çocuğa güzel bir gelecek bırakmak, iyi bir maaşım, iyi bir kariyerim, iyi bir makamım, iyi bir evim, iyi bir arabam, hayatın gayesi bu. Ta çocuklara küçük yaşta büyüdüğünde ne olmak istiyorsun dendiğinde ya doktor diyor, ya kaymakam diyor, ya öğretmen diyor. Parası en fazla, kariyeri, makamı, gösterişi, efendim karizması en çok olan şeyleri çocuklara empoze ediyoruz. Gelecekte aman seni göreyim, oku, şu ol, bu ol. Ama hiç kimse çocuğuna küçük yaşta aman yavrum bu dünya imtihan dünyasıdır. Allah'ın rızasını kazanamadıktan sonra vali olsa, kaymakam olsa, başkan olsan, cumhurbaşkanı olsan kaç para? Allah'ın rızasını kazandıktan sonra hamal olsan ne yazar? Bu dünya bir şekilde bitecek. Asıl olan Allah'ın rızasını kazanmak mı? Eyvallah. O zaman hayatın gayesine uygun yaşayan insanlar maalesef çok az. İşin üzücü ve garip olan bir tarafı da şu an biz bilgi çağında yaşıyoruz. Bileni çok ama bilinç düzeyi, şuur seviyesi çok az bir devirde, bir zamanda yaşıyoruz. Bilgi manyağı insanlarız. Sokakta çevir istediğine, sor, çok şey biliyorlar. Yani haşa tenzih ediyorum ama size sorsam şurada benim yerimde çoğunuz rahatlıkla çok şey anlatır konuşursunuz. Çok şey biliyoruz. Ama bilinçli değiliz. Sahabe ile aramızdaki fark bu. Sahabe çok biliyorlar mıydı? Geçen söyledik işte yüz yirmi dört bin sahabe Efendimizin arkasında bıraktığı, içlerinde alim, müçtehit seviyesinde olanlar bir elin parmağı kadar, hafızı kelam olanlar belki bin civarında, geri kalan yüz yirmi bin sahabe bir imkan olsa da şöyle sahabe dönemine gitsek, sahabeden herhangi birini kaldırsak, şöyle bir bilgi yarışması yapsak, bize sorsalar, bir de sahabeye sorsalar, yemin ediyorum biz sahabeden daha çok biliyoruz. Yani bizim bildiklerimiz sahabenin bildiklerinin çoğundan çok fazla. Biliyoruz ama bizdeki bilinç, bak bir tane Bilal çıkaramıyoruz, bir tane Ammar çıkaramıyoruz. Sahabenin belki bilgisi yok ama bilinci var. Bildikleri kadarıyla Allah'a teslim olmuş, amel eden, yaşayan, kulluk icra eden, inandıkları dava uğruna seve seve fedai can eden insanlar. Sahabenin her biri bildiği, becerdiği kadar kulluk yapıyor mu?
Az biliyorlar ama çok ibadet, çok kulluk yapıyorlar. Biz çok biliyoruz ama ortada bir şey yok. Demek ki bilgi bilince dönüşmez ise, bildiklerimiz bize şuur kazandırmaz ise bilmenin bir anlamı yok. Zira şeytan bizden çok daha fazla biliyor. Şeytan vaktiyle ilim sahibi, o ilimle beraber yaptığı ibadetler neticesinde kendisi cin olduğu halde Allah onu meleklerin seviyesine çıkarttı, değil mi? Ama sonuç o kadar bilgi, o kadar malumat şeytanın Allah'ın lanetine uğramasından onu kurtaramadı. Bilmek başka bir şey, bilinçli olmak. Yani o kadar bilen şeytan ya, meleklere ders veriyor. Bilgi gani ama şuur olmayınca Allah bir imtihan etti. Adem Aleyhisselam'a secde et dedi. O bildikleri gözünü kapattı, kör etti. Bilinç şuur olmayınca niye secde edeceğim dedi, kibretti. Bilgi Ebu Cehil'de yok mu? Ebu Cehil'in gerçek lakabı Ebu'l Hakem'dir. Hikmetin babası. Mekke'nin en bilgili insanı. Mekke'yi yöneten devlet başkanı. Mekke'de parmakla gösterilecek aristokrat, bilgi becerisi, ilim zaviyesi yüksek bir adamdan bahsediyorum, Ebu Cehil. Ama peygamber ona cehaletin babası demiş. Çok biliyor ama bildikleri bilince dönüşmediği için bildiği halde Efendimizin peygamberliğini inkar etti. Bile bile. Niye? Niye dedi Beni Haşim'den peygamber? Niye Abdülmuttalib'in yetimi çoban Muhammed'e peygamberlikte bana, Mekke'nin ileri gelenine değil? Yahudilerden İslam'a gelen, Müslüman olan Abdullah bin Selam radıyallahu anh'a Hazreti Ömer soruyor. Diyor ki Kur'an'da bir ayet var diyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابِ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Kendilerine kitap verilen Yahudi Hristiyanlar kendi çocuklarını tanıdıkları gibi peygamberi tanırlar diyor. Allah diyor. Hazreti Ömer dedi ki ya sen Müslüman olmadan önce Kur'an'da böyle bir ayet var. Siz hakikaten peygamberin hak peygamber olduğunu biliyor muydunuz? Kendi çocuğunuzu tanıdığınız gibi bunun ahir zamanda haber verilen, müjdelenen peygamber olduğunu biliyor muydunuz? Bak Yahudilikten Müslüman olan Abdullah bin Selam radıyallahu anh, vallahi diyor kendi çocuğumuzdan daha iyi bu Muhammed'in hak peygamber olduğunu biliyorduk.
O günün Yahudileri biliyorlar bak, bugünküler bilmiyorlar mı? Biliyor ama bilmek yetmiyor işte. O bilinç olmayınca bilgi, ilim, çok şey biliyor adam ama şuur yok. Sahabe-i kiram Allah uğruna, peygamber uğruna, din uğruna, ilahi kelimetullah uğruna her şeylerini feda ettiler. Hiç düşünmediler. Ama biz çok biliyoruz ama Allah için ne yaptık diye sorsam yaptıklarımız ortada işte. Onun için Ramazan-ı Şerif ayı bizim için bu manada bilincimizi, şuurumuzu şöyle bir belki murakabe etme, belki gözden geçirme, belki tasih etmeye bir fırsat, bir vesile. Düşünelim. Neyi düşünelim? İmanımızdaki bilincimizi düşünelim mesela. Sorgulayalım. Hani bilinç dedik ya, bilmek başka bir şey, bilinç başka bir şey. Herkes imanındaki bilincini, şuurunu sorgulasın. İman derken aklımıza dört şey gelmesi lazım. İmanda akla gelmesi gereken dört şey. Bir, marifet. İki, tasdik. Üç, amel. Dört, ikrar. Şimdi bu dördü bizden ne kadar var sorgulayalım. Önce marifet dedik imanda. Ne demek? Bilgi. İmanda bilgi olacak. Neye inandığını bilecek adam. Bilerek iman edecek. Neye inandın? Allah'a. Allah'ı tanıyor musun? Allah hakkında ne biliyorsun? Allah'ın zati sıfatları var. Say desem tenzih ediyorum. Ama Allah'a inandığını iddia eden insanlar Allah'ın zati sıfatlarını bilmiyorlar. Mevla'nın subuti sıfatları var. Say desem kimse bilmiyor. İnandın, inandığını bileceğin marifetin olacak. La ilahe illallah imanın ilk şartı. Peki la ilahe dedin de neye la dediğini biliyor musun? Neyi inkar ettiğinin, neyi reddettiğinin farkında mısın Müslüman? İlla şimdi kabul ettim. E neyi kabul ettin? Neyi inkar ediyorsun, neyi kabul ediyorsun? La derken neye hayır, illa derken neye evet? Bu marifet. Bugün ümmetin en büyük sıkıntısı maalesef. Bizde marifet yok. Kuru kuruya dilimizin ucunda la ilahe illallah diyoruz. Bu bizim söylediğimiz la ilahe illallah. Tenzih ediyorum ama ümmetin geneli olarak söylüyorum. Ebu Cehil de bu kadarını söylüyordu. O da Allah'a inanıyordu.
Ama bugün gelmeden evde şöyle sosyal medyada takılırken önüme bir video çıktı. Bir bakayım dedim. Sokak röportajı, vatandaş soruyor. Müslüman mısın diyor. Evet Müslümanım diyor. Peki şeriat nedir diyor şeriat? Aman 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 diyor. Ben şeriat meriat kabul etmem diyor. İslam'ın ilk şartı nedir? La ilahe illallah. Şeriat nedir? Allah'tan başka ilah olmadığının hayata yansımasıdır. Şeriat dedin, abi inandığın, iman ettiğin kitaptır. Bak marifet olmayınca kendini Müslüman zannediyor. İnanması gereken kitabı, şeriatı ama birileri öyle empoze etmişler. Onun da suçu yok. Öyle öğretmişler, öyle anlatmışlar, öyle yetiştirmişler. Yıllarca mekteplerde, okullarda, medyada şeriat dendiği zaman aman Allah'ım, şeriat nedir? Öcü, öcü. Korkmak lazım. Kol kesiyor, kafa kesiyor, kadınları zorla eve kapatıyor, bir erkeğe dört tane karı veriyor. Şeriat dediğinde insanların aklına gelen bu. Böyle bir algı oluşturmuşlar. Hani adamın biri hamama gitmiş, yıkanmış, af buyurun. Dışarıya çıktıktan sonra ücret ödeyecek. Para vermeye niyeti yok bizimkinin. Demiş ki ya içeri girerken saatim vardı benim ama saatim kayboldu. Demişler efendi burada öyle şey olmaz. Yalan mı konuşuyorum demiş. E madem saatini kaybettin demişler, o zaman biz de senden para almayalım. E bizimkinin derdi zaten oydu. Zaman sonra gene hamama geldi. İçeri girdi, yıkandı, işini halletti, çıkacak, para verecek. Dedi ya cüzdanım nerede? Cüzdanım kayboldu. La burada öyle şeyler olmaz. E yalan mı konuşuyorum? Tamam gene para verme dediler. Gene gitti. Üçüncü defa gene geldi hamama. Bu sefer dediler ki kusura bakma içeri giremez. Niye? E çünkü bu sefer kim bilir neyim kayboldu diyeceğim. Senden mi uğraşacağız yani? Ama dedi ki vallahi bu sefer çok ihtiyacım var, yıkanmam lazım dedi. Yemin ediyorum, söz veriyorum bu sefer hiçbir şey demeyeceğim dedi. Söz mü? Söz. Yemin? Yemin. Tamam mı? Tamam. İçeri girdi, üstünü çıkarttı, çantayı bir kenara koydu, girdi hamama yıkanıyor. Hamam sahibi akıllı adam. Dedi buna güven olmaz. Bu çıktığında bakarsın gene şu kayboldu, bu kayboldu der. Siz en iyisi dedi şu çantayı alın bizim müdür odasına koyun. Gözümüzün önünde olsun. Adam çıktı dışarıya, haberi yok tabii. Hamamdan çıktı dışarıya ki çantayı koyduğu yerde yok. Sağa baktı yok, sola baktı yok. Gitti müdürün yanına. Dedi müdür bey bak içeri girerken yemin ettim, söz verdim dedi. Bu sefer bir şeyim kayboldu demeyeceğim. Ama Allah aşkına sen de dedi. Ben hamama dedi abilerini geldim dedi.
Şimdi biz böyle değildik değil mi? Ben Müslümanım diyor ama şeriata karşıyım diyor adam. La senin ecdadın şeriat uğruna can verdi. Bu topraklara ecdat gavur ayağı değmesin diye, gavurun nizamı, düzeni, hayatı, benim neslim, benim evladım gavura benzemesin, şeriat şu memlekette hakim olsun diye benim ecdadım can vermiş. O ecdadın torunlarına şimdi bugün Avrupa'yı hayranlıkla, Batı hayranı, özentisi bir nesil ama inandığı, iman ettiği değerlere, şeriata, Kur'an'a düşman bir nesil haline getirdiler. Demek ki imanda olması gereken neymiş? Önce marifet, bileceksin ya, dinini bileceksin. İnandığın kitabını bileceksin, peygamberini tanıyacaksın, Rabbini tanıyacaksın. Neye iman ettin? Adam çıktı konuşuyor işte. İşte melekler şöyledir, melekler böyledir. Allah Allah. Melekler hakkında ileri geri. Dün önceki akşam televizyona çıkmış, seyretmedim. Sosyal medya sağ olsun zaten. Bir şey olsa anında bütün dünyanın haberi oluyor. Peygamber hakkında ileri geri konuşan, Allah hakkında ileri geri konuşan. Sen bu arada, bu ahir zamanda Allah'ın razı olacağı ehli sünnet çizgisinde imana, itikada sahip olmak zorundasın. Bu bir. İki, tasdik olacak. Biliyorsun tamam, neye inanman lazım? Bilgi var. Ha, bu bildiklerini şimdi kalbine yerleştireceğim. Tasdik edecek. Kur'an'a inandım diyor musun? Ha, Kur'an inanılması gereken bir kitap mı? Bu bilgi kalbe yerleşecek. İnandım, kabul ettim. Kur'an haktır, şeriat haktır. Allah altı bin iki yüz otuz altı ayette ne demişse kalbim inandı, tasdik etti, kabul etti. Kalp tasdik etmedikten sonra iman fayda vermez. Mevla öyle diyor ya, فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ. Kalbiniz Allah ve Resulünün hükmüne itiraz ederse, Allah ve Resulünün hükmü kalbinize, içinize sinmez ise ben sizi iman etmiş saymam Allah diyor. Tasdik edecek. Üç, amel boyutu olacak. İnandın mı? İnandın. Kabul ettin mi? Ettim. E şimdi görelim seni. Ben şimdi İmam Hatip'i bitirdim, diplomayı aldım, sınava girdim, imamlığı kazandım, imam oldum. E, e hoca efendi şimdi görelim bakalım. Geç mihraba, ben mihraba geçmem. E hocam buyur işte, çık hutbeye, minbere, ben hutbe okumam. E kürsüye çık, kürsüye çıkmam. E neyin imamısın sen? Nasıl imamlıktır bu? İnandın mı? İnandım. Müslüman mısın? Müslüman. E görelim şimdi. Namaz var mı? Yok. Oruç var mı? Yok. Haram var mı? Var. Yalan var mı? Neyin Müslümanısın?
Demek ki imanın üçüncü olması gereken, iman seni değiştirecek, seni dönüştürecek. İnanmadığın dönemdeki hayatınla iman ettikten sonraki hayatın farklı olacak. Müslümanın hayatı iman etmeyen insanın hayatından farklı olacak. Elin gavuru Barcelona'yı, Liverpool'u, adını sen söyle, kendi takımını gavur diyorsun, kendi takımı için istediği gibi holiganlık da yapar, maçı için can da verir, gavurdur dersin. Ama sen Müslümansın. Tamam, sen takım da tutabilirsin, taraftar da olabilirsin. Ama mübarek Ramazan-ı Şerif akşamında, teravihte, önceliğin teravih mi, Ramazan mı, futbol mu, maç mı? Sen Müslümansın. Barcelona takımının taraftarından senin farkın yoksa nerede senin Müslümanlığın? Sen futbolu teravihe, camiye tercih edebiliyorsan bu iman sende, kusura bakma. Araban var ama yakıtın yok. Hareket etmiyor. Dışarıdan bakıldığında ne güzel araba, marşa bastığında tık yok. Hareket etmeyen, benzini yakıtı olmayan arabanın faydası olmadığı gibi sana amel yaptırmayan, seni camiye getirmeyen iman, kusura bakma, cennete de koydurmaz. Camiye kadar seni getiremeyen bu imanla cennete nasıl girmeyi düşünüyorsun? Yeni iman eden biri gelmiş hocaya, hocam ben Müslüman olmak istiyorum demiş. Eyvallah buyur. Camide cemaatin huzurunda kelime-i şehadet getirmişler. Elhamdülillah bir kişi daha kazandık. Çıkarken demiş ki hocam ben şimdi yeni Müslüman oldum. Bundan sonra artık yeni bir hayat, sıfırdan bir hayat başlayacak. Dolayısıyla ben Müslümanca nasıl yaşanır bilmem. Sıkıştığımda seni arayabilir miyim telefonunu? Ne demek? Hoca hemen telefonunu veriyor. Gecenin bir yarısı telefonu çalıyor hoca efendinin. Hoca alo diyor. Hocam kusura bakma rahatsız ettim. Ben bugün hani diyor camide yeni Müslüman olan var ya. E diyor. Ha, hocam bir şey soracağım buyur. Ben şimdi bugün Müslüman oldum ya diyor. Düne kadar yatağa gavur olarak giriyordum. Şimdi ben Müslümanım. Müslüman yatağa nasıl girer hocam? Bana anlatır mısın? Bak yeni Müslüman olan adam artık yeni iman ettiğim dine göre yaşamam lazım. Kendini sıfırlıyor, programlıyor, efendim fabrika ayarlarına, fıtratına geri dönüyor. E biz yılların Müslümanıyız. Yatağa Müslüman nasıl girer? Yataktan nasıl kalkar? Kalktığında ne yapar? Hangi birimizin umurunda? İman niye bizim hayatımıza tesir etmiyor? Niye bizim yaşantımızı değiştirmiyor?
Bu imanın üçüncü olması gerekeni. Dördüncüsü ikrar. İnandın, kabul ettin, hayatında tatbik ediyorsun, yetmez. Bir de konuşacaksın, anlatacaksın, ikrar edeceksin, kelime-i şehadeti haykıracaksın, hakkı konuşacaksın, insanlara inandığın dini anlatacaksın, kapı kapı dolaşacaksın icabında. Arkadaş gel bak, elhamdülillah ben düne kadar açtım, açlığımı Kur'an'la, imanla doyurdum. Sen de açsın. Gel sen de Kur'an'la açlığını doyur. Dün karanlıktaydım ben, elhamdülillah iman nuruyla aydınlandım. Bak siz karanlıkta yaşıyorsunuz. Gelin siz de aydınlanın. Anlatmak lazım, tebliğ etmek lazım, ikrar etmek lazım. Allah hepimize bu manada şuur ihsan eylesin. Ama bu mevzuya devam edeceğiz. Sorgulamamız gereken o bilinç ve bilgiyi inşallah bir sonraki derste devam etmek duasıyla Allah hepimizin bilincini, şuurunu artırsın. El Fatiha.